Merhaba arkadaşlar, bugün size bomba bir magazin haberiyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Gönül Dağı dizisi reytinglerde büyük rekor kırmıştı. Bunun başrolünde ise Gülsüm Ali İlhan oynuyordu. Peki Gülsüm Ali İlhan hakkında bomba bir iddia geldi ortaya. Gülsüm Ali İlhan'ın sevgilisi kim? Gönül Dağı dizisinin dileği Gülsüm Ali İlhan'ın özel hayatı hakkında çok çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre genç oyuncu kendisinden yirmi iki yaş büyük meslektaşıyla sevgili oldu. Peki bu sevgili kim? yirmi altı yaşında olan sanatçımız sevgilisiyle birlikte Yüzleşme adlı bir dizide de rol almıştı iki bin on dokuz yılında. Bu dizi fazla tutulmamış, sadece dört bölüm sürmüştü. Çiçeği Burnundaki çift bu diziyle birlikte birbirlerini tanımış, yakınlaşmış ve sevgili olmuşlardı. Peki bu ünlü meslektaşı kim? Evet, Gülsüm Ali İlhan'ın sevgilisi kırk sekiz yaşındaki Durul Bazan. Durul Bazan'la birlikte sevgili olduğu söylentileri çok büyük, çok yerden duyumlar aldık. Bu bir gerçek haber olduğuna gerçekten inanıyoruz arkadaşlar. Böyle magazin haberleri kısa kısa sizlerle paylaşacağız. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Her şey için çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalınız.